Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz Ahsen nereye gidiyoruz?
Abi ablama okuldan almaya gidiyoruz.
Evet, Ahsen sabahtan beri bekledi, bekledi. Sonunda oldu değil mi Ahsen? Beklediği saat geldi. Sonunda ablasını almaya gidiyoruz. Biz okula mı gidiyoruz Ahsen?
Evet.
Ablanın okuluna mı gidiyoruz?
Evet.
Story'de atmıştım arkadaşlar. Ahsen her beş dakikada bir ne zaman almaya gideceğiz? Abla artık gelmeyecek mi? Çok sıkıldı evde. İlknur'u bilmiyorum da Ahsen için bayağı bir zor oldu bugün. Değil mi Ahsen? Hadi şimdi okula gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar Ahsen'in şu saçı için tam bir saat uğraştım. Onu da söyleyeyim. İnşallah beğenmişsinizdir. Hadi gel gidiyoruz ablayı almaya. Arkadaşlar sabah biz İlknur'u okula bırak- bırakırken aslında video çekecektik değil mi Ahsen? Ama İlknur sabahçı olduğu için yok. Çok zorlandık. Derse zar zor yetişti abla değil mi Ahsen? O yüzden biz video falan çekemedik.
Saçımı çok güzel olmuş değil mi?
Belki yarın çekeriz. Evet, Ahsen'in saçları çok güzel olmuş. Yalnız ablayı okula bırakırken Ahsen bayağı bir ağladı. Ben de okulda kalacağım. Beni de bırakın dedi. Değil mi Ahsen? <laughs> Zar zor ikna ettim eve gelmek için. Hadi gidiyoruz. Söyle.
Arkadaşlar ablamın okulu burada.
Evet, ablasının okulu burada. Hadi gidiyoruz. <laughs> Kavuştunuz mu sonunda? Ahsen İlknur sen yoktun diye o kadar çok ağladı ki. Her dakika başı bir soruyor. Ablam ne zaman dersi bitecek? Ablamı ne zaman almaya gideceğiz? Ablam gelmeyecek mi? Hep öyle İlknur. Çok özledi seni. Sen ne yaptın bugün okulda?
Ee, sıra normal.
Biz Ahsen'le seni almaya geldik değil mi Ahsen? İlknur kitaplarını da almış arkadaşlar. İlknur bugün saçını böyle yaptı. Formasını giydi. Ve bir de bu çantayı taktı. Bugün fazla ders yok, kitap götürmeyeceğim diye bu çantayı götürdü değil mi İlknur? Ahsen'in elinden tut anne. Evet arkadaşlar, İlknur'un kitapları burada. Dur İlknur bırak. Şimdi açalım. Çıkar bakalım İlknur. Çıkardın mı hepsini? Evet.
Bu, bu bardakla bak ben bunu seçebiliyorum.
Ahsen onu taşıyabiliyor arkadaşlar. Şimdi kitaplara bakalım.
Çünkü bu için çiçek.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar İlknur bu sene dördüncü sınıf oldu. Bakalım Esra'dan hangi kitapları var? Trafik gelmiş. Geçen sene yoktu. Bu sene trafiğe başlayacaklar. İnsan hakları geçen sene yoktu. Bu sene gelmiş. Müzik vardı geçen sene. Var olanları buraya koyalım mı İlknur?
Evet.
Sosyal bilgiler. O da vardı.
Hayat bilgisi vardı ama şimdi sosyal
Sosyal bilgiler geçen sene yok muydu?
Hayat bilgisi var.
Aa, o zaman sosyal bilgileri bu tarafa veriyoruz. Matematik vardı tabii ki de buraya. Din kültürü ve ahlak bilgisi yoktu.
Yoktu.
O da İlknur'a. Türkçe arkadaşlar buraya.
Ben.
Fen bilimleri geçen sene vardı değil mi fen?
Ben.
Vardı.
Ben.
Evet bakalım Ahsen kaç tane geçen sene olanlar. Ahsen senin dört tane. Geçen sene olanlar Ahsen'de arkadaşlar dört tane. İlknur senin dört.
Burada da dört tane var.
Toplam sekiz dersiniz var değil mi kızım?
He. Al abla bunu.
Al abla bunu.
Anne listeyi getireyim mi? Neler alacakmışız bir öğrenelim.
Onlara sonra bakarız aşkım. Artık arkadaşlara görüşürüz diyelim mi?
Şimdi bunların içine bakalım mı yoksa görüşürüz mü diyelim.
Bakalım mı? Evet, İlknur sabah erkenden gidince biraz hasta oldu.
Arkadaşlar bakın.
Bu din kültürü böyle. Din kültürü İlknur çok önemli bir ders.
Arkadaşlar.
Aa, Asad oraya kiraz çilek koymuş. Bu da sosyal bilgiler.
Çi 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 anne.
Dur anneciğim artık istersen bitirelim olur mu? Biz bunları kendimiz sonra tekrar bir inceleyelim olur mu? Hangi konular varmış, ne dersler varmış. Şimdi arkadaşlar görüşürüz diyelim mi? Ahsen.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like
Ama Ahsen de söylesin. Ahsen sen de söyle.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Size bye bye.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Ahsen bay bay dersen seni de okula göndeririz.
Bye bye.
Ama ablayı almaya. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.